Müjdelere bakın. İbn Ömer radıyallahu anh'dan rivayet hadis-i şerifte Deylemi hadisinde ne buyuruyor? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem men sâme yevmen min Ramazan. Ramazan'dan bir gün bile oruçla. Tabi her gün farz, onu konuşmuyoruz. Yani bir gün bile nasip oldu mesela. Adam ikinci gün öldü, ölen var. Ama bir insaatin sessiz davranacak ve sükûnin sakin olacak, bağırıp çağırmayacak, sinirlenmeyecek, konu komşu milleti rahatsız etmeyecek. Yani hareketlerinde efendim açlığın verdiği sinirle bilmem neyle hanımını kalbini kırmayacak, çocuğuna bağırmayacak. Sakin. Bu oruçta sevap almak için şartlardan biri. Ve tekbirin Allahu Ekber diyecek. Zaten namaz kılıyorsan kaç tekbir götürüyorsun zaten de özel biraz da Allahu Ekber tekbiri. Ve tehlilin tehlil, la ilahe illallah zikri, ve tahmidin tahmid. Yani elhamdülillah zikri. Ondan sonra ve yuhallilu halale ve yuharrimu haramı. Helalları helal bilecek, haramları haram sayacak. Bu imanın şartı zaten. İmanı ehl-i sünnete göre sağlam olacak. Geride işte kolay. Sübhanallah ve elhamdülillahi ve la ilahe illallah ve Allahu ekber. Dünya ahiretin en büyük zikri ameli ya. Tesbih, tahmid, tehlil, tekbir. Bir de ona ve la havle ve la kuvvete illa billahil lazım eklersen. 100 kere okusan günlük la havleyi ebedi fakir olmazsın ya. Ekonomin düzelir. Bunları yaptın. Tamam, Ramazan'da oruç ağzına tamam. Gafarallahu ma tekaddemize. Allah-u Teala geçmiş bütün günahlarını mağfiret edecek. Nerede var bu müjde ya? Bu Ramazan'a mahsus kardeşim. Ramazan'a mahsus. Niye işte bak yarına ne hazırladığına herkes dikkat etsin. Efendim, bu çok büyük bir müjde. Ne buyurur? Ve yubnâlu bikül tesbihatin. Bu da bu Leys Semerkandi Hazretleri tahric ediyor bu hadis-i şerifi. İsmail Hakkı Ruhul Beyan sahibinin de Mecalisül Vaaz kitabında da geçiyor. Bikülli tesbihat. Bir Sübhanallah dese ve tehlil edin. Bir kere la ilahe illallah dese. Beytün fil cenneti. Cennette bir köşk. Ya bir Sübhanallah. Bu ne bolluk? Ramazan'a mahsus. Min zümürrudetin hadra. Hem de yeşil, cennetteki köşkün ham maddesi ne? Tuğlaları ne? Yeşil zümrüt. Dünyada şu kadar zümrüt gramı kaç dolar? Biraz halis kök zümrüt ucuz. Tam koyu yeşil zümrütler ki takılara bak. Ondan sonra. Ve fî cevfiha yakûtet hamra. Yemyeşil zümrüt. Kaşıkçı elması gibi böyle orijinal zümrüt. O taşlar, taşlar. Köşkün, sarayın taşları. Sen gidin kapalı çarşıda bir kaşıkçı elmasını koysan borsa çöküyor be. O, kaşık kadar, kaşık çizer, kaşık kadar, el kadar. Bile yok. Tam ortasında kırmızı yakut. Her tuğla yeşil zümrütte. Ortasında kırmızı yakut. Fî cevfi tilkel yakuteti haymetun. O ne kadar büyük bir köşk. Yakutun içerisinde Bir çadır. Çadır derken öyle senin bilmem ne yazlık çadırı değil. Min durretin mücevvefin. Ortası boş inciden. Çadırlar inciden. Fiyâ zevcetü minel hûrül ayn. İçinde hûr-i aynden bir eş var. Veya gılmanda hizmetçi var. Vasıf var. Aleyhâ sivârâni min zehebin. Onun efendim üzerinde o huriden, zevcesinin, eşinin altından iki bilezik var. Müveşşehin bi yakutetin hamra. Kırmızı yakutla bezenmiş. Şimdi geliyorsun geliyorsun nereden görüyor musun şimdi? Bir Sübhanallah diyorsun veya bir tane la ilahe illallah diyorsun. İkisini aynı anda deme şartı da yok. Tek olarak birini söylesen bile cennette köşk, köşk tamamen yeşil zümrütten, ortasında kırmızı yakuttan, o yakutun içerisinde inciden efendim çadırlar, içinde hurilerden eşler, onların üzerinde altından bilezikler. Tudî'u lehel ardu kulluha. Eğer diyor cennetteki bir Müslümanın hizmetçisinin koluna taktığı bileziğin bir tanesi cennetten dünyaya sarkıtılsa bütün dünya ve içindekiler aydınlanır, parıl parıl parlar. Gündüzleyin güneşin ışığı sönük kalır, geceliğin ayın 14'ü sönük kalır o bileziğin nurundan. Düşün ki o bileziği takanın güzelliğini, düşün ki onun efendim bulunduğu evin güzelliğini, köşkün güzelliğini vesaire. Ne bu? Herkes yarın için ne hazırladığına iyi baksın. Ne demek o? İşte sen Ramazan'da Sübhanallah devam et. La ilahe illallah devam et. Enayilik etme. Zikirde fikirde risk yok. Zarar riski yok. Küllün kâr Ramazan-ı Şerif. Allah cümlemizi bunca zikredilen müjdelere nail eylesin. Şimdi teravihimizde ihmal etmeyelim. 9. gece فَكَأَنَّمَا عَبَدَ اللّٰهُ عِبَادَةَ دَاوُدَ التَّائِبَ وَعِبَادَةَ Nebi aleyhissalatu vesselam. Davud Aleyhisselam'ın taib sıfatı var. Tevbe istiğfarı çok devam ettiği için nebiler arasında Davud Aleyhisselam bu gece teravih kılsaydı, ihya ibadet yapsaydı, Nebi Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bu gece teravih kılsaydı, sen teravih bu gece kılacaksın, ben de kılacağım inşallah. Ama bu gece sana senin kıldığına göre sevap verilmeyecek. Bu 9. gecenin özel müjdesi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kılsaydı bu gece, o ne sevap alacaktıysa sana bir peygamber sevabı. Hem de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Eftalül enbiya vel mursel. Bir de kimin sevabı? Bir de peygamberlerden ayrıca Davud Aleyhisselam'ın özel sevabı. Bu geceki namaza verilecek sevabı verilecek. Rabbim zikrine, şükrüne ve güzel ibadetlerine karşı bizlere yardım eylesin. Nefsimizin tembellik, üşengeçlik ve gevşeklik huylarından cümlemizi muhafaza eylesin. Amin. Oruçlarınızı kabul eylesin. O sallallahu aleyhi ve sellem. Ve aleyhi ve sellem. Amin. Amin.